Babatorik.
Euro iki bin on ikide e, A grubunda yer alan Polonya e, ev sahibi ol- olduğu için gruplar öncesinde e, sadece hazırlık maçlarıyla buraya geldi. Yani ciddi anlamda kendisini sınayacağı hazırlık maçları dışında bir alan bulamadı. Bu nedenle tabii bu turnuva öncesinde bence bir dezavantaj ama bunu avantaja çevirmek ev sahibi e, olarak her zaman için mümkün. Onlar da hep bu e, duyguyla ve düşünceyle hareket edecekler. Açıkçası grupları da öyle buna izin verebilecek şekilde, yani o yüzden hani daha e, mesela görece daha e, yumuşak bir gruptalar. Daha sert gruplardan ziyade biraz daha e, hani bir e, ne bileyim moral bulup birkaç e, puan alıp birden e, üst tura çıkabilirler. Onlar açısından buna e, izin verebilecek bir grup var bence. O yüzden bir avantaj onlar için ama yine tabii hazırlık maçlarında çok iyi gözükmediler. Bu onlar açısından e, biraz moral bozukluğu yarattı. Kadroya bakacak olursak e, Sumuda'nın açıkladığı kadroda ilk olarak e, hani ilk göze çarpanlar tabii ki Dortmund'un yıldız oyuncuları. Dortmund'un dublesinde pay sahibi olan defansta Piszczek, forvette Lewandowski, orta sahada Kuba önemli oyuncular. Bunun yanında e, Polonya milli takımında oynamayı seçen Obraniak da bence burada önemli bir parça olacak takım içerisinde. Tabii yine kalede e, çok sıkıntı yaşayan bir e, ülke değil Polonya. Ama tabii e, turnuva öncesinde Sumudo'yu Sumuda'yı en çok e, üzen olay herhalde Fabianski'nin sakatlığı oldu. Onun kadroda yer almayacak olması oldu. Ama yine de tabii kadro, e, kadroda iyi kalecileri var Polonya'nın. E, bunun yanında tabii bizim ülkemizde de forma giyen oyuncular ya da giy, daha önce giymiş oyuncuların burada ol, olacağını söyleyelim. E, Adrian Trabzonsporlu, e, Kamil Grosicki Sivassporlu ki yani ligimizde de izleme fırsatı bulduğumuz oyuncular. Bunlar da kadronun içerisinde belki zaman zaman şans alacaklar. Yine tabii yolu Türkiye'den geçen, Trabzonspor'dan geçen Brozek de e, kadroda yer alan oyunculardan bir tanesi. Polonya'nın işi hakikaten hani ya ilk tur için belki dediğim gibi grup olarak biraz iyi ama ondan sonrası için çok e, mümkün gözükmüyor. Tabii ev sahibi olmak her zaman avantajdır. E, ama bu e, bir yere kadar götürebilir. Eğer elinizde bunu gerçekleştirebilecek bir kadro yoksa yani e, iyi ve e, sezonu güzel bitirmiş Dortmund'da oyuncuların iskeletini oluşturduğu takım belki üst turu görebilir ama ondan sonrası bence e, hem e, büyük bir futbol şansına e, ihtiyaç duyacaklarını düşünüyorum hem de e, tabii bunun yanında e, yani mucize bile diyebilirim, hani bir şampiyonluk ya da bir e, final oynamak ama e, onlar üst tur için bence avantajlar çünkü grup e, bu anlamda onlara izin verecek gibi gözüküyor.
Babatorik.